Nasıl olduysa padişah yayı germiş, oku çekip bırakırken parmağının birisi kopmuş. Padişahın parmağı ah deyip acıyla böyle adamcağız elini tutarken dayanamamış bizimki. Hünkârım, vardır bunda da bir hayır <laughs> demiş. Lan parmak gitmiş, bunda nasıl bir hayır olabilir? Padişah da sinirlenmiş, heyheylenmiş. Eh demiş. Vardır bunda da bir hayır, vardır bunda da bir hayır. Yeter demiş. Parmağım koptu sen vardır bunda da bir hayır diyorsun. Atın bunu zindana demiş ya. Vardır bunda da bir hayır, vardır. Yeter. İllallah. Neyse. Adamı atmışlar zindana. Aradan geçmiş 3-5 ay. Garibim zindanda oturuyor. Kendi hali için de muhtemelen şunu diyor. Ya vardır bunda da bir hayır. Çünkü kendi hali için bunu diyemeyenin başkasının haline söylediği söz de tesir etmez. Padişah gene bir ava çıkmış. Koşturmuşlar, ora senin, bura benim falan derken bir nazlının peşine düşmüşler. Koştur koştur uzaklaşmışlar bulundukları yerden falan. Onu da avlayamamışlar. O sıra rivayet bu ya, yamyamların bulunduğu bir yere gelmişler. Yamyamlar Allah demişler. Çıktı bugünkü nevale. Hemen yamyamlar toplamışlar bunları, palas pandıras. Hepsini bir araya yığmışlar. Hemen reislerine haber vermişler. Hepsi toplanmış. Davullar çalıyor falan filan. Kazanlar kaynıyor. Padişah tedirgin. Yanındakiler eyvah eyvah. Sıradan atıp kazana kaynatacaklar. Tutuyorlar, birisini atıyorlar kazana. Kaynıyor. Öbürünü atıyorlar, kaynıyor. Öbürüne padişah sıra kendisine geliyor. Eyvah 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 diyor falan. O sıra sıra padişah gelmiş. Kaldırmış. Tam kazana atacaklar. Biri demiş ki yahu yahu. Ya bu yamyamca durun demek. <laughs> Durun demiş. Ne ha yo ho ho falan. Demiş ki parmağı yok. Aa, halo ho yo. Olur mu böyle şey demiş. Hayır ho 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 yo demiş. Meğer onların inancında bir uzvu eksik olan kişi kurban edilmezmiş. Adamcağız zindandan çıkartmışlar, padişahın huzuruna <laughs> çıkartmışlar. Adam öyle mütevekkil. Padişah hadiseyi anlatmış. Böyle böyle oldu, böyle böyle oldu. Dediğin gibi ya parmağın kopmasında da bir hayır varmış. Hakkını helal et demiş. Kusura bakma seni de 3-4 aydır böyle haksız yere zindana attık filan. Adam demiş ki hünkârım bunda da bir hayır var. Padişah bir daha kızmış. Ya 3-4 ay dostumu zindanda unutmuşum. Bunda nasıl bir hayır olabilir? Deyince demiş ki hünkârım, devletlum, sultanım, eğer siz beni zindana atmamış olaydınız muhtemelen o avda ben de sizinle beraber olacaktım. Azalarda maşallah tekmil tamam olduğu için ben de o kazanlarda kaynayanlardan birisi olacaktım deyince padişah ha ya ho ya ho. <laughs> Neyse, kucaklaşmışlar iki dost.